Dua ve duaya icabet. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a kabul edileceğine gerçekten inanarak dua edin. Bilin ki Allah ciddiyetten uzak ve umursamaz bir kalp ile yapılan duaları asla kabul etmez buyurmuşlardır. Dua, Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü dile getirme, ona yalvarma, hamd etme, şükretme, onu övme, aynı zamanda Allah'a karşı sevgi ve saygımızı sunmanın ifadesidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her zaman ve her mekanda sıkıntılardan kurtulmak ve özellikle İslam düşmanlarına karşı zafer elde etmek için bol bol dua etmişlerdir. Dua, kulun Allah Celle Celaluhu karşısında haddini ve konumunu bilmesidir. Onun büyüklüğü karşısında sevgi ve saygı ile boyun eğmesi anlamına geldiğinden kulluk açısından da ibadetin özüdür. Allah duaya ihtiyacı olmadığını düşünen, kendini dua etmekten müstagni gören ve Rabbi ile iletişimini sağlayan duayı terk eden insandan hoşnut değildir. Zira bu yüce yaratan karşısında kibirlenmenin de ifadesidir. Duanın yasak olduğu bir zaman yoktur. Aksine ayet ve hadislerde kulun Rabbine daha yakın olacağı zamanlarda ve durumlarda yapılan duaların daha makbul olduğu belirtilmiştir. Allah samimi kulunu hiçbir zaman yüzüstü bırakmaz. Gönülden yapılan duaya mutlaka cevap verir.